Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Aysa kaldığımız, yani Eyes'e kaldığımız yerden devam ki pompa ediyoruz. <coughs> Ee, eski videomda yani eski videomda dediğim gibi Charles'ı oynayacaktık. Şimdi ben hastanede oynayacaktım ama hastane o kadar zor ki anlatamam. Her yer karışık, anlayamıyorum. Bu yüzden Charlie ile karışık oynayacağız. Ve hemen başlayalım arkadaşlar. Charlie burada ee, şu bizim garı var ya, garı. Garı. Ondan daha böyle korkunç ve korkunç gözüküyor. Yani korkunç olduğu kesin. Burada hala hastayım. İyileşince daha güzel videolar gelecek. Neco Tepki kanalına bakmayı unutmayın. Öncelerde demiştim. Bakmışsınız mı bilmiyorum. Alalım şu gözü. Şimdi biz yine Eyes oynuyoruz, yani Eyes. Oh! Eyes oynuyoruz. Bak bir dakika dolmuş, ağzına sıçayım. Yani şu an çok pratik oynuyorum. Ama testereyi de bulduk. Bir işe yarayabilir. Gözüküyor sokabiliriz. O işe yarayabilir. Aa, birazcık az konuşalım ya. Biz burada çok konuşuyoruz. Yok be. Uy, son anda geldik be. Gördünüz mü? Aslında dibimize geliyordu. Abi son anda kaçtık. Oh maşallah. Maşallah. Bir sürü eşya bulduk. Lan aç. Ha, aç. Şunu da aç abi. Bir şey mi kapandı? Şu kapanmış. Aç. Be. Bizim adam yukarıda dolaşıyor. Charles'ın tipini de göstereceğim eğer yakalarsak onu. Şimdik. Burası boş. Şunu alalım. Daha bir aşağı kattaysanız çok dikkatli olmanız lazım. Neden mi? Çünkü aşağı kattaki tek kapı burası. Ağzına sıçıyorum. Dibimizde dolanıyor. Heh, şimdi gel, şimdi gösterelim. Bakın. Bayağı korkunç. Hmm. <gasps> Gelme gelme. Neyse.
Dur lan. Tamamdır. Şimdi şu aşağı katları bir tekrardan dolaşmaya başlayalım. Hemen aşağı katı sömürüyorum çünkü aşağı kat baya karışık. Bu yüzden siz de bu taktikleri benden öğrenerek yapabilirsiniz. Aha, dur. Götümün ucunda iş yapıyor gerçek. Geldi. Şu an götümün ucunda iş yapıyor. Koş abim, koş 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 koş. Arabistan. Yallah koş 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 koş. Şuradan gidelim abi. Buradan bir sürü şeyler daha yaparız. Uy, konuşamadım ya. Bu arada abi ben uzun videoları yapmasam mı yapsam mı onu bilemiyorum. Çünkü uzun videolarımı abicim siz izlemiyorsunuz ki. Ben öyle boşuna yapıyorum. Az kalsın bu arada yarrağı köklüyorduk. Bu arada çok küfür etmeyeceğim artık yani. Küfür. Eskiden de. Hadi götümün ucunda iş yapma. Hı. Geç şöyle ya, başka yerlerde doğ. İkinci kata gitmiş bizim doğduğumuz kat var nere? Heh, oraya. Aha. Abi neden bu bu kadar yakın ya? Burada beş tane bulduk. Tamam. Şöyle hemen açıyorum. Bak bir sürü şey çıkıyor. Şuraya giriyorum. Hadi bismillah. Oh. Oyun bitti bu arada. Vallahi oyun bitti. Şunu da bir açalım da böyle gidelim. <clears throat> Yine çok kısa sürede bitirdik yani. Koş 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 koş. Yağdır. Koş koş koş, hadi bitti. Yes be.
Neyse arkadaşlar beş dakika on bir saniyede bitirdik. Hadi bunu da bir iki katını alalım reklam izleyerek. Oh canıma değsin. Ama yani otuz yirmi beş yirmi beş pardon yirmi beş otuz saniye reklam mı olur ya? Reklamlar tam bir zaman kaybı, anlatabiliyor muyum ya? Neyse. Reklam bitsin ve hemen videoyu bitirelim. Para mı vermediler? Ha, verdiler şimdi. Ee, seksen paramızı da aldık. Bu arada param üç yüz olduğunda şey açacağım. Şeker mi şaka mı? Ay beş yüz olduğunda şeker mi şaka mı açacağım. Çünkü Cadılar Bayramı yaklaşıyor. Onu özel yapacağız size. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadarlıktı. Eğer böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız eğer abone olursanız.